Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen A B C D dörtgeninin x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsü A üssü, B üssü, C üssü, D üssü olduğuna göre D üssü köşesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada tüm şekli yansıtmamıza gerek yok arkadaşlar. Sadece D üssünü sorduğu için D noktasından harekete bunu hesaplayabiliriz. D noktasının apsisi eksi bir, ordinatı üç olduğundan eksi bir virgül üç noktası. Şimdi D noktasının x eksenine göre yansımasını alacak olursam arkadaşlar, bakın x eksenine üç birim uzaklıkta, o halde buradan üç birim gidersem D üssü noktası buraya, yani eksi bir virgül eksi üç noktasına gelecektir. O halde doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda yapılan yansımalardan hangisi doğrudur? Şimdi bakalım arkadaşlar, üç virgül beş noktasını x eksenine göre yansıttığımızda üç virgül eksi beş olması gerekir. O halde bu ifade yanlış oldu. beş virgül iki noktasını y eksenine göre yansıttığımızda eksi beş virgül iki noktası olur. O halde bu ifademiz doğru olduğundan sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen A B C D yamuğunun x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsünün köşe noktalarının ordinatlarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar, A noktasının ordinatı eksi dört. X eksenine göre yansıtırsam artı dört olur. B noktasının ordinatı eksi dört. X eksenine göre yansıtırsam artı dört olur. D noktasının ordinatı eksi bir. X eksenine göre yansıtırsam artı bir olur. C noktasının ordinatı yine eksi bir. X eksenine göre yansıtırsam artı bir olur. Bunların toplamı sorulmuş bizden, on olacağından doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen A B C üçgenine aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa D E F üçgeni elde edilir? Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar birlikte. Bunun ne yapılması lazım? Öncelikle bir, iki, üç, dört birim sağa gelmesi lazım. Daha sonra da bunun x eksenine göre, şimdi dört birim sağa gelince şöyle bir şekil olacak. Sonra bunu x eksenine göre yansımasını alırsak arkadaşlar, D E F üçgenine dönüşmüş olur. Şimdi bakalım. X eksenine göre yansıması alınıp dört birim sağa ötelenebilir demiş. Tabi bunların yerleri değişebilir arkadaşlar. Burada sıkıntı yoktur. Önce yansımasını alıp sonra öteleme yapılabilir. Doğru cevap C seçeneğidir. Verilen şekiller aşağıda sırası verilmiş dönüşümlerden hangisinin uygulanması sonucunda elde edilemez? Şimdi tek tek seçenekleri inceleyelim arkadaşlar. Şimdi A seçeneğiyle başlıyorum. Yansıma aldık. Sonra öteleme yaptık. Sonra tekrar öteleme yaptık. Sonra tekrardan yansıma aldık. O halde A seçeneği uygundur. Şimdi geçelim B seçeneğine. Öteleme yaptık. Yansıma aldık. Daha sonra tekrar öteleme yaptık. Tekrar yansıma aldık. O halde B seçeneği de uygun. C'ye bakalım. Yansıma aldık arkadaşlar. Öteleme. Sonra tekrar yansıma. Sonra tekrar öteleme yaparsak C seçeneğinde uygun olduğunu görürüz. Bir tek D seçeneği kaldı fakat biz yine bunun yanlış olduğunu görelim. Yansıma aldık. Tekrar yansıma aldık. İlk şekil elde edildi. Öteleme yaptık. Tekrar öteleme yaptık. Fakat burayı elde edemedik, öyle değil mi? O yüzden bu ifademiz yanlış olduğundan sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Köşe noktalarından biri eksi bir virgül beş olan üçgen x ekseni boyunca dört birim aşağı ötelenerek x eksenine göre yansıması alınıyor. A noktasının bu dönüşümler altındaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A eksi bir virgül beş noktası y ekseni boyunca dört birim aşağı ötelersem apsisi değişmez, ordinatı dört birim azalır. O zaman yeni noktamız eksi bir virgül bir olur. Bu nokta x eksenine göre yansıması alındığında bu sefer apsisi yine değişmez. Ordinatın ise işareti değişir. Ve yeni noktamız eksi bir virgül eksi bir olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Birim kareli zemin üzerindeki koordinat düzleminde verilen A B C üçgeninin x ekseni boyunca iki birim sağa ötelenmesinin x eksenine göre yansıması alınıyor. Bu dönüşümlere göre oluşan görüntünün köşe noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi arkadaşlar A noktasının koordinatları eksi beşe dört.
B noktasının koordinatları eksi ikiye üç. C noktasının koordinatları eksi üçe bir. Şimdi ne yapılıyor? X ekseni boyunca iki birim sağa ötelersek arkadaşlar bunları apsisleri iki artar. Yani eksi üç virgül dört, ordinatları değişmez. B noktası sıfır virgül üç, C noktası eksi bir virgül bir olur. Daha sonra x eksenine göre yansımaları alınıyor. X eksenine göre yansımaları alındığında A üssü, x eksenine göre yansıma aldığımızda apsis değişmez, ordinatın işareti değişir arkadaşlar. Eksi üç virgül eksi dört, B üssü sıfır virgül eksi üç ve C üssü eksi bir virgül eksi bir olur. O halde seçenekleri incelediğimizde doğru cevabın C seçeneği olduğunu görürüz. Koordinat sisteminde verilen eksi iki virgül üç noktasına aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa eksi iki virgül eksi üç noktası elde edilir. Şimdi tek tek seçenekleri uygulayalım arkadaşlar. Eksi iki virgül üç noktasına A seçeneğinde bulunan y ekseni üzerinde üç birim ötelenirse demiş. Şimdi y ekseni üzerinde üç birim aşağı mı öteleyeceğiz, yukarı mı öteleyeceğiz? Bu belli değil. Aşağıya doğru ötelesem arkadaşlar eksi iki virgül eksi sıfır olur. Yukarıya doğru ötelesem eksi iki virgül altı olur. İkisi de buna eşit değil. A seçeneği elendi. B seçeneğine geldim. Orijine göre simetriği alınırsa demiş. Eksi iki virgül üç noktasının orijine göre simetriğini aldığımızda e, apsisle ordinatın işaretleri değişir arkadaşlar. iki virgül eksi üç olur. Bu da eksi iki virgül eksi üçe eşit değil. Eksi iki virgül üç noktası x eksenine göre yansıtılırsa, x eksenine göre yansıtmada apsis değişmez, ordinatın işareti değişir. O zaman eksi iki virgül eksi üç olur ve istenen noktayı elde etmiş oluruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda birim kareli zemindeki koordinat sisteminde verilen A B C D karesinin y eksenine göre yansıması alınıp yedi birim yukarı ötelenmesi altındaki görüntüsü çiziliyor. Buna göre elde edilen görüntünün K L M N dörtgeni ile arasında kalan ortak alan kaç birim karedir? Şimdi bunun y eksenine göre yansımasını alalım. Akabinde yedi birim yukarı öteleyeceğiz. Bu köşeden bak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi buraya gelecek arkadaşlar. Karemiz üçe üçlük bir kare.
Yeni karemiz bu olacak. İkisiyle arasında kalan ortak alan isteniyor. Yani şurası isten-, isteniyor arkadaşlar. Bu da bire üç olduğuna göre bir çarpı üçten üç birim kare olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. A noktasına aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa A üssü eksi beş virgül yedi noktası elde edilir. Şimdi arkadaşlar tek tek seçeneklere bakalım. A üç virgül yedi noktasını A seçeneğini uygulayalım. iki birim sağa ötelersem apsisi iki artar. beş virgül yedi olur. Y eksenine göre yansıma alırsam Y eksenine göre yansımada ne oluyor arkadaşlar? Ordinat değişmiyor, apsisin işareti değişiyor. Eksi beş virgül yedi oluyor. Eksi beş virgül yediyi elde ettiğime göre doğru cevap A seçeneğidir. A üç virgül beş noktasının Y eksenine göre yansıtılıp X ekseni boyunca üç birim sola ötelenmesi altındaki görüntüsü B noktasıdır. Buna göre B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, A üç virgül beş noktası önce Y eksenine göre yansıtılıyor. Y eksenine göre yansıttığımızda sevgili arkadaşlar ordinat değişmez, apsisin işareti değişir. Eksi üç virgül beş noktasını elde ederiz. Daha sonra bu üç birim sola ötelenirse x ekseni boyunca bu sefer apsisi üç eksilir. Yine ordinatı değişmez arkadaşlar. Ve bu şekilde B noktası elde edilir. Apsisi üç eksileceğinden eksi üç eksi üçten eksi altı virgül ordinatı değişmez beş olur dedik. O zaman doğru cevap C seçeneğidir.